Hepiniz hoş geldiniz. Ülkemizde her yıl bir Mart Muhasebeciler Günü, bir yedi Mart Muhasebeciler Haftası olarak kutlanmaktadır. üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı Serbest Muhasebeci Mali Müşavirlik ve Yeminli Mali Müşavirlik Yasamız bir Mart bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sevk edilmiştir. Mesleğimiz için bir Mart tarihi bir milat olarak, e, anılmaktadır. Türk, ülkemiz genelinde yüz on dört bin mali müşavir, dört bin sekiz yüz yeminli mali müşavir, on sekiz bin, e, mali müşavir stajyeri bulunmaktadır. Türkiye genelinde yetmiş yedi mali müşavirlik odası, e, sekiz tane yeminli mali müşavir odası bulunmaktadır. İlimiz genelinde, e, beş yüz elli tane mali müşavir, e, yüz kırk tane de, e, mali müşavir stajyeri mevcuttur. Mali müşavirler pandeminin zor şartlarında görevleri başında işmet, işletmelerimize ve ülkeler, ülkemize hizmet vermeye devam etti. Bu zor şartlarda çok sayıda meslek mensubumuz hastalandı. Bir, bir kısım meslek mensubumuz aramızda ayrıldı. Hastalanan meslek mensuplarımıza şifa diliyor, vefat edenlere, vefat edenleri rahmetle anıyorum. Sürekli gelişen, değişen, dinamik bir mesleğin mensuplarıyız. Kendini yenileyen yapımız geleceğe uyumun anahtarı olacaktır. Mesleki dayanışmamızı ve birlikteliğimizi güçlendirerek gelişimimizi sürdüreceğiz. İşletmelerin muhasebe ve denetim işlemlerini gerçekleştiren, devletin vergi gelirlerinin artırılmasına katkı sunan ve devlet kurumlarının işleyişine yardımcı olan mali müşavirlik mesleğinin önemli sorunları da bulunmaktadır. Çözümünü istediğimiz başlıca sorunlarımız şunlardır. Serbest meslek erbabında katma değer vergisi, gelir vergisinde olduğu gibi tahsil esası, tahsil, tahsilat esası geçerli olacak şekilde düzenlenmelidir. Mali müşavirlik hizmetlerinde yüzde on sekiz olan katma değer vergisi oranı düşürülmelidir. Mali müşavirlere arabuluculuk hakkı verilmelidir. Beyanname imzalatma zorunluluğunun kapsamı genişletilmelidir. Mali tatile ilişkin süreler uzatılmalıdır. Mali müşavirlere yeşil pasaport verilmelidir. Mali müşavirlerin, yeminli mali müşavirlerin, stajyerlerimizin, büro çalışanlarımızın ve bütün muhasebe ailemizin bir yedi Mart muhasebe haftasını kutluyorum. Sizlere katıldığınız için teşekkür ediyorum.